Merhabalar. Bugün konumuz Diyanet. Ama genel olarak Diyanet değil. Bundan önceki videomuza konu olan işte küçük kız çocuklarıyla evlilik meselesinde Diyanet'in yaptığı açıklama. Bu açıklamayı masaya yatıracağız. Ne anlama geldiğini tartışacağız. Malum olay patlak verdikten sonra Diyanet bir süre suskun kaldı. Sonunda bir açıklama yaptı. Açıklamanın üstü altı var. Oraları değil ama bizi ilgilendiren satır, e, paragraf şöyle başlıyor. İslam'a göre, yani mealen okuyorum ama içerikte yanlış olmayacak. İslam'a göre çocuklar fiziksel ve ruhsal olgunluğa erişmeden virgül aile kurumunun anlam ve önemini kavrayacak, idrak edecek rüşt çağına gelmeden evlendirilemez. Yani bu şekildeki bir evlilik İslam'a göre caiz kabul edilemez. Bizim temel görevimiz çocukları istismardan korumaktır. Açıklama bu. Bu açıklamanın en kritik yeri İslam'a göre kısmı. İslam'a göre böyle bir şey olamazmış. Fakat bu noktada bir, bir dizi soru akla geliyor. Birinci sorumuz şu. Diyanet'in de Kur'an-ı Kerim'den sonra en temel, sahih, muteber kaynak kabul ettiği Buhari, arkasından Müslim, daha sonra atlıyorum Tirmizi, İbn-i Mace vesaire. Yani Kütüb-i Sitte altı hadis kitabında ve bu kitapların çoğunda ve yine Sünni gelenekte muteber kabul edilen birçok hadis kaynağında, keza birçok erken dönem siyer kitaplarında bizzat Hazreti Ayşe'nin ağzından ben altı yaşında sözlendim, nişanlandım, dokuz yaşında evlendim peygamberle. Bu hadisin altı dokuz, yedi dokuz gibi versiyonları var. Yine bu hadisin ben evlendiğim çağda işte oyuncaklarla oynuyordum gibi başka varyantları da var. Şimdi siz açıklamanızda İslam'a göre çocuk yaşta evlendirilemez demiştiniz değil mi? Ama bu hadis kitaplarında bal gibi de evlendirilmiş. Evlenen de sıradan birisi değil. Birisi peygamber, birisi eşi. Soru şu. Bu hadis kitapları şimdi sizin İslam'a göre dediğiniz şeyin kapsamına dahil mi, değil mi? Sizin açıklamanıza göre altı yaşında dokuz yaşında evlilik olamayacağına göre bu hadisi ne yapacaksınız?
Buhari'yi ne yapacaksınız? Müslim'i ne yapacaksınız? Bu rivayetleri ne yapacaksınız? Bu hadislerle hesaplaşmayı düşünüyor musunuz? Ee, bu soruyu özellikle sizin bünyenizde çalışan bir müftiye sormak ister, isterim. Ankara müftünüz. O geçenlerde veya ne zaman bilmiyorum. Böyle cemaati karşısında bulunca coşmuş. Kütüb-i Sitte'yi geçtik. Kütüb-i Tisa dediğimiz dokuz hadis kitabındaki hadislerin sahihine de zayıfına da iman ederim diyor. Yani bu hadislere iman ettiyse bu müftü, soru şu: Müftü efendi, altı yaşında sözlendim, dokuz yaşında evlendim hadisine iman ettiysen bu İslam'a görenin kapsamına dahil. O zaman kendi kurumunun riyasetine, reisliğine dönüp ve adamlar siz nasıl açıklama yapıyorsunuz? Ne demek İslam'a göre değil? Bal gibi de İslam'a göre bak Buhari'de ne diyor? Müslim'de ne diyor? Ahmed İbni Hanbel'de ne diyor? Ayşe annemiz bak kaç yaşında evlenmiş. Siz ne halt ediyorsunuz diye sorabilecek misin? Diyanet'in bu açıklaması çerçevesinde yine bir ikinci soru soralım. Mezhep imamları dediğimiz mezhep imamları ve onları takip eden ulema, fukaha, fıkıh kitaplarında ki siz de buluğ yaşıyla ilgili olarak Diyanet Kurumu'nun yayınladığı tanımlamada İslam hukukçularına göre buluğ yaşı kızlarda dokuzdur diye bir tanımlama yaptığınıza göre İslam hukukçularını demek ki referans alıyorsunuz. Bu hukukçular yani bu fıkıhçılar neredeyse ittifakla ne demişler? Baba veya ceddi sahih yani baba tarafından dede veya başka bir vasi kız çocuklarını küçük yaşta evlendirebilirler. Bu konuda buluğa girme zorunluluğu, muhayyerliği kız çocuğu için yoktur. Velinin orada vereceği karar belirleyicidir. Diyor mu? Diyor. Şimdi bu İslam hukukçularının ya da fıkıhçıların bu görüşü sizin İslam'a göre dediğiniz şeye dahil mi değil mi? Açıklamanıza bakarsanız İslam'a göre uygun değil bu. Bu fıkıhçılar tabir caizse böyle bir görüş beyan etmekte halt etmişler. Bu fıkıhçılarla hesaplaşmayı düşünüyor musunuz? Ya da kendi yaptığınız buluğ çağı tanımlamasından avdet edecek misiniz? Orayı tahsih edecek misiniz? Orada öyle yazıp bugün toplumsal kamuoyu baskısı oluşunca İslam'a göre rüşt çağına gelmeden allem kullem diyerek yasak savma kabilinden iki yüzlü kaypak böyle açıklamalar yapmaya ne kadar devam edeceksiniz?
Yani kısacası sizin İslam'a göreniz nerede başlıyor, nerede bitiyor? Bakın bir daha tekrar ediyorum. altı dokuz yaş evlilikleri hadis kitaplarında cirit atıyor. Sahabenin icmana dayandırılıyor. Sahabenin icmaı sizin İslam'a göre dediğiniz şeyin içinde mi, dışında mı? İçindeyse o İslam'a göre ne demek? Nerede o İslam? Ben şundan bıktım. Gerçek İslam bu değil. Ya ne? Gerçek İslam ne? Gerçek İslam sizin Din İşleri Yüksek Kurulunuzun fetva düzenlerken esas aldığı Hanefi fıkıh kaynakları değil mi? Gerçek İslam Güneydoğu'daki, Doğu'daki Şafii vatandaşları dikkate alarak kaleme aldırdığınız veyahut yayınladığınız fıkıh müktesebatı değil mi? Gerçek İslam Buhari, Müslim, Tirmizi değil mi? Size göre. Bunlarsa şayet, e bunlarda yazanların ne olduğu ortada. Ve bu, bu bilgilere göre o adamlar da o cemaatte bal gibi uygulamayı yapmışlar. Adamların dünya kadar sizin esas kabul ettiğiniz, muteber addettiğiniz Din İşleri Yüksek Kurulu uzmanlarınızın sorulan sorulara sayfalarını karıştırıp fetva dayanağı aradığı kitapların arasından çıkarmış adam bunları. Hadis kaynaklarında var. E siz zaten İslam hukukçularına göre buluğ yaşı dokuz yaş diye söylemişsiniz. Siz Diyanet olarak söylemişsiniz. Şimdi nasıl kalkıp da İslam'a göre böyle değildir? Ayrıca rüşt çağına erişme. Rüşt çağı, rüşt yaşı nedir? Kim belirliyor rüşt yaşını? Yani bir kız çocuğu on sekizinde mi reşit oluyor? on beşinde mi? Onu da söyleseydiniz. Ama söyleseniz on sekiz deseniz orada buluğ yaşına yazmışsınız dokuz. Yani o gün öyle, bugün böyle. Açık söyleyeyim. Bugün bu rezalet patlak vermeseydi, kesinlikle buluğ yaşı konusunda, evlilik yaşı konusunda bu İsmail Ağa cemaati bünyesinde yapılan uygulamadan teorik olarak hiçbir şekilde farklı düşünmeyecektiniz. Hala da düşünmediğinizi düşünüyorum. Siz bu son yaptığınız İslam'a göre açıklamasını kerhen yaptınız, yarım ağız yaptınız. Onun için o e, ama şuradan kaçamadınız. Efendiler, İslam'a göre dediğiniz şeyin karşılığı ne? Bu coğrafya nerede başlıyor, nerede bitiyor? İslam'a göre böyle bir evlilik yapılamaz. İslam buna müsaade etmez. Öyle mi? Buhari'de peygamber, eşi, bal gibi de yapmış. Ne buyuracaksın şimdi? İslam'a göre mi değil mi? Hesaplaş hadisle. Hesaplaş Buhari ile. Hesaplaşabiliyor musun? Ankara müftüsü sen hesaplaş sana. Diyanetle hesaplaş. Çık delikanlıca de ki. Ne diyorsunuz be?
Bal gibi de olabilir. Siz kim kim kimin haddine düşmüş taciz demek, tecavüz demek, yok ceza hukukunda efendim en az limiti yirmi küsür seneden başlayan bir suçun konusu yapmak. Siz ne diyorsunuz ya? Peygamber döneminden beri uygulanan, sünnete konu olan, hadislerde yer alan, fıkıh imamlarının neredeyse ittifakla kabul ettiği bir dini bir husustan bahsediyoruz. Siz bunu nasıl sapkınlıkla özdeşleştirebilirsiniz diye çıkıp cayır cayır konuşsana. Öyle Kitübü Tisiye'nin zayıf hadisine iman ettim deyip öyle kamuoyunun önünde nara atarak, delikanlı kabadayılık yaparak konuşmak yerine şimdi çık, hem işin aslını anlat, hem Diyanet'in açıklamasını, kendi kurumunu sorgula, sigaya çek. Ne diyorsunuz efendiler? Görünen o ki toplumsal kamuoyu büyük bir infial yaratınca bu bizim Diyanet İslam'a göre diyen açıklamasıyla kendi hadis kitaplarını da sattı. Haraç mezat. Esas aldığı Hanefi mezhebi başta olmak üzere fıkıh ulemasını da harcadı, sattı. Çünkü bugün ancak böyle bir açıklama yapmak gerekiyordu. Ne kadar ilkeli, ne kadar ilmi olarak namus, haysiyet taşıyan bir açıklama gördünüz değil mi? Oysa iki bin on ikide daha daha üsturuplu, daha böyle punduna uydurulmuş bir açıklama söz konusu diye o zamanın örfü falan filan. Onu bile diyemedi bu sefer. Bu sefer direkt İslam dışı bir uygulamadır dedi ama tuzağa düştü. İslam dışı uygulama diyorsun da e kardeşim, buluğ yaşını tanımladığın tanımlamada İmam İslam hukukçuları diye referans gösteriyorsun. Senin İslam hukukçuları dediğin adamlar kız çocuğu küçük yaşta bal gibi velisi tarafından evlendirilir diye ittifak etmişler. Şimdi git sor, sen İslam dışı mısın, İslam içi misin, İslam'a göre misin, değil misin? Önce sen İslam'a göre dediğin şeyin kapsamı, alanı nerede başlıyor, nerede bitiyor, bunu ilmi açıdan namusluca, haysiyetlice bir izah et kamuoyuna. Diyanet böyle kaypak açıklamalarla bir yere gidemeyeceksin. Zaten yaptığın açıklamayı kimse itibara almadı, inanmadı. Zerre kadar da ona bir değer de atfetmedi. Diyanet bu hallere düşmemeliydi. Ama Diyanet şu anda o rezaletin patlak verdiği cemaatin vesayeti altında olduğundan yarım ağız ancak böyle, yani sözünün coğrafyasının nereye gittiği, nerede başladığı, nerede bittiği hususunda kendisinin bile düşünmeden, sonucunun nereye varacağını hesaplamadan böyle açıklamalar yapmakla yetinebildi. Bu arada aslında ilahiyatçı profesör şöyle biz bizeyken sempozyumlarda, hele de bu dönemin böyle dini siyasi iklimini iyi koklayan e, ilahiyat baronları, hani yatıp kalkıp fıkıh usulü şöyle yetkinliktir, yetkinliğe sahiptir, böyle derinliklidir, şu kadar sonsuz imkanları vardır, fıkıh müktesebatımız derya denizdir deyip e, dini İslami alanda yeni fikirler, yeni bakış açıları getirmeye çalışanları sürekli ilzam edip sürekli yerli oryantalistlikle suçlayan ağalara sesleniyorum. Ağalar bu olay karşısında, şu spesifik olay karşısında, şu bizim fıkıh müktesebatımızın ne dediği hususunda iki çift laf etseniz, fıkıh müktesebatımızın ne dediği konusunda millete bir açıklama buyursanız, dinlesek biz de. altı yaşında, dokuz yaşında, on yaşında kız çocukları niye evlendirilmesin? Evlendirilebilir. Fıkıh müktesebatımız böyle söylüyor. O sizin derya dediğiniz, deniz dediğiniz kitaplarınız. Evet, konuşsanıza bugün mesela yiğitçe çıkıp Kayseri'den bir ses verin. Kayseri İlahiyat'tan, Bursa İlahiyat'tan, Ankara İlahiyat'tan, Marmara İlahiyat'tan bir ses verin ya, çıkın. Entelektüel ortamlarda böyle bolca kavram mugalatası yaparak fıkıh usulü şöyle derinlikli, böyle yetkin, böyle bilmem ne diye hikaye anlatmayı biliyorsunuz tatlı sularda. Konuşun şimdi. Siz hiçbir zaman, hiçbir kritik ortamda konuşmadınız ki. Sizin entelektüelliğiniz tufeyli entelektüel, asalak entelektüelliği. Boş zamanlarda boş laf konuşmakla maruf, meşhur olan bir entelektüellik. Çıkın. Ya reddedin, bu nedir deyin. Fıkıh usulüyle de, fıkıh müktesebatıyla da çatır çatır hesaplaşmalıyız deyin. Ya da çıkın, sahip çıkın müktesebatınıza, geleneğinize, o fetiş gibi gördüğünüz geleneğinizin arkasında durun. Ne diyorsunuz siz deyin ya. Bizim dini gelenek bunları müdellel hale getirmiş. Peygamberden, sahabeden, ayetten, hadisten delillerini bulmuş. Bir temele oturtmuş. Bunun metodolojisi var. Gelişi güzel söylenmemiş bunlar. Siz ne diyorsunuz? Hangi istismardan, hangi cinsel tacizden, hangi pedofiliden, ne sapkınlığından bahsediyorsunuz? Dinde yeri var bunun. İlmi olarak da yeri var diye ilim adamları sıfatıyla konuşsanıza. Niye konuşmuyorsunuz?
Kapalı devre sempozyumlarda esip gürlüyorsunuz. Bir kişi ya tarihselci olur ya Müslümandır diyecek kadar zırvalıyorsunuz. Çıksanıza, sahip çıksanıza geleneğinize. Niye harcadınız geleneği? Niye sattınız? Bir kere de kemikli olarak çıkın, konuşun. Millet savunduğunuz geleneğin ne olduğu konusunda da açık bir fikir sahibi olsun. Sahip çıkın geleneğinize ya. Bak çatır çatır eleştiriliyor. Özdeşleştirildiği şey sapıklık, pedofili diyorlar. Sen de de ki benim imamımın, takipçilerinin, asırlar boyu ulemamının fıkıh kitaplarında özene bezene delillendirmeye çalıştığı bir görüşe sen nasıl sapıklık dersin diye çıkıp savunsana. O profesörlük titri ne işe yarıyor? Bugün konuşmayacaksınız. Ne zaman konuşacaksınız? Konuşsanıza. Bu arada yeri gelmişken bir arkadaşım benim bir önceki videoda Talak suresinin dördüncü ayeti bu küçük yaştaki evliliğe Kur'an'dan delil gösterilir diye başlayıp o kapsamda anlatırken vellâi lem yahidne ayetini ulema henüz adet görmemiş küçüklüklerinden dolayı diye açıklamış. Böyle anlam vermiş dedim. Ama ayet lem yahidne, yani aslında adet görme ihtimali kalmamış anlamına geliyor. Düz anlam. Dedim ki bu diğer anlamı vermeleri Übey bin Kâb veya başka bir sahabiden gelen rivayetle de ilişkilendirilmiş. Biraz rivayetin de itmesiyle böyle bir anlam tercih edilmiş. E, tefsir geleneğinin aşağı yukarı klasik geleneğin hemen hemen ittifak ettiği anlam bu. Bu çağdaş dönemde burada aslında hayat boyu ya hiç adet görmemiş fiziksel bir rahatsızlığından dolayı veya adet görme dönemi bitmiş, menopoza girmiş diye verilen anlam bu yeni anlam. Çağdaş dönemin anlamları. Ha, geçmişte de var ufak tefek bu anlamı tercih edenler ama ağırlıklı baskın görüş küçük yaştaki kız çocukları küçüklüklerinden dolayı adet gör. Çocuk gelinden bahsediyor. Talak suresinin dördüncü ayet. Ben bu ayete ilişkin tercih ettiğim anlamı videoda belirtmedim. Arkadaş birisinin benim bu konuda mealde bu anlamı tercih etmemi ama konuşmada hangi anlamı tercih ettiğimi belirtmememi çelişki olarak görmüş. Evet, ben de geleneğin tercih ettiği anlamı tercih ediyorum.
Küçük kız çocuklarının iddetiyle ilgili o ayet. Aynen onu tercih ediyorum. Hatırladığım kadarıyla o ayetin mealinin altına da Taberi'den, İbn Atiye'den referansını verdim. Şu rivayetten dolayı bu ayet inmiştir diye. Ben de onu tercih ediyorum. Peki hocam onu tercih ediyorsan bugünkü çocuk yaştaki evliliğe de cayır cayır karşı çıkıyorsan bu çelişki değil mi? Değil tabii. Ben size bugüne kadar dedim mi ki Kur'an-ı Kerim'de gördüğünüz her hüküm evrenseldir, kıyamete kadar geçerlidir diye? Demedim. Tam tersine. Benim adım niye tarihselci diye biliniyor? Ben dedim ki Kur'an dinin kitabı olabilir. Ama Kur'an'da anlatılan her husus dini ahlaki içerikli değildir. Kur'an'da dünya kadar Arap'ın o günkü örfüyle ilintili, örfüyle kayıtlı ve bugünkü dünyada karşılığı olmayan cariyesinden ganimetine, bilmem nesine kadar, dünya kadar şey var dedim. Bunlar din de değil, siyaset dedim, kültür dedim. Bunlar antropolojinin konusu dedim. Kur'an'da onun yer alması dini ahlaki bir içerik taşıdığı anlamına gelmez. Ben dinin ne olduğunu söyledim size. Din insanın ruhunu besleyecek olan, manevi açlığını doyuracak olan, onu daha ahlaklı, daha duyarlı, daha vicdanlı, daha merhametli kılacak olan ve bu, bu yönünü besleyen hususlardan ibarettir. Onun için ben size dedim ki gidin Hazreti Peygamber'in şu kadar bin hadisi var. Ama bu hadisler hayat olaylarının tümüne dair. Ama bunların içerisinden birisi çıkmış demiş ki insanın gündelik hayatında ahlaki olarak işine yarayacak peygamber sözlerini bir toplayayım diye bir Riyazu Salihin diye bir şey derlemiş. Gidin onu okuyun, Buhari okuyacağınıza dedim. Hazreti Peygamber'in yani insanın ahlakına dokunacak hadislerini okuyun dedim. Kur'an-ı Kerim'de hepi topu bize ne söyleniyor diye bir çalışma yapsak, başından sonuna okusak, sonundan başına çevirsek bir daha okusak, hepsini dur Allah bizden ne istedi bakalım diye maddeler halinde yazsak A dört kağıdının arkalı önlü bir iki yüzüne sığar artar. E bunu gelenek elli dört farz demiş. Onu bile silkelesiniz geriye otuz kırk maddelik bir şey çıkardım. Al sana din hepi topu bundan ibarettir. Ben size dedim mi ki Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki her şeyin evrensel olduğu. Dolayısıyla evet Talak suresinin dördüncü ayetinde de aynen kız çocuklarının evliliğinden bahsediliyor. Ama beni o, o beyan hiç ilgilendirmiyor. İman konusu değil orası. Vahiy konusunda ne düşündüğümü de anlattım. Soluğu yurt dışında aldım biliyorsunuz.
Vahiy konusundaki bakış açısı değişmedikçe bu işlerin altından kalkamayacaksınız. Ama bir gün oraya geleceksiniz. Zeyd Zeynep evliliği, sonra onların boşanması, peygamberin evliliği veya Ahzab suresinde ellinci ayette şu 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 sınıf kadınların tamamını haliseten lek min dunil müminin, bir tek sana, mümin erkeklere değil diye anlatan hususları, bunlar din midir ya? Bunun nesi din? Hazreti Peygamber'e Allah imtiyazlı olarak şu, şu kadar sınıf tür kadınla evlenmeyi helal kıldı. Bir tek ona. Bu din mi? Bunun insanlığa bir mesaj verme iddiası var mı bu cümlenin? Savaşa çıktık. Ganimeti aldık. Esirleri önümüze getirdik ve bunları esir olarak aldık. Kadınsa cariye yaptık, erkekse köle yaptık. Gittik ya pazarda sattık ya merhametimize geldi. Hepten serbest bıraktık. Alın size hukuk. Bu evrensel bir hukuk mu? Değil. Hazreti Peygamber'in idrak çapı nispetinde Cenab-ı Allah'tan tabir caizse bugünkü Türkiye'nin temel sorunlarını nasıl ki beş on maddede özetliyorsanız, vahiy aydınlanması dediğimiz şey beş on büyük başlıkta bir aydınlanma, bir vahye mazhariyeti var. O vahyin, o ana başlıkların altını doldurması, onların yol haritasını da belirlemesi kendi dirayetiyle olmuştur. Dolayısıyla güncele dair, aktüele dair, örfe dair, kültüre dair birçok husus da Kur'an'ın konusu böylece olmuştur. Kur'an, bir daha söylüyorum, dinin kitabı olabilir ama içinde yazan her şey dini, ahlaki, muhtevalı değildir. Neyin dini, ahlaki, muhtevalı olup olmadığını da özel olarak çabalamaya, gayret etmeye, düşünmeye, tefekkür etmeye, araştırmaya gerek yok. İnsan dönüp kendine, onun ahlaki dünyasını mamur kılan davranışın, eylemin ne olduğunu o kadar basit, o kadar rahat kendisi bilir ki. Bunun için bir sağduyu, bir vicdan sahibi olmak, bir aklı salim sahibi olmak yeterlidir. Bu konuda tahsile, mürekkep yalamaya falan hiç gerek yoktur. Hocam ne din ne değili hiç bana sormayın. Onu kendi vicdanınıza sorun. O bilir onun cevabını.
Bugün hayatınızda eksikliğini hissetmiyorsunuz ama Kur'an'da da o yazdığını görüyorsunuz ama Allah Allah, Kur'an'da bir hüküm olarak var, yeri var ama hayatımda uygulamıyorum, eksik de hissetmiyorum dediğiniz şey demek ki din değildi. Ama Kur'an'da küçücük bir cümleyle bile, bir ibareyle geçiyor, yasak olarak geçiyor, efendime söyleyeyim veya emir olarak geçiyor. Siz onun gereğini yapmıyorsunuz, o sizin vicdanınızı tırmalıyor. Ama o din hala sizi tırmalıyorsa. Mesela gıybet, ölü kardeşin etini yemek diye tanımlanıyor. Gıybet ediyorsun. Ve yaptığından sen bile vicdanen rahatsızlık duyuyorsun. Bak hala seni ırgalıyor, hala seni rahatsız ediyor. Al sana din işte, o din. Evet, uzun lafın kısası, tekrar asıl konumuza dönelim. Diyanet İslam'a göre derken aslında bu İslam'a göre diye başlayan açıklamasıyla kendisinin bizzat referans kabul ettiği, Kur'an-ı Kerim'den sonra sahih kabul ettiği kitapları bir bakıma harcamış durumdadır. Ya o kitaplara sadakatten vazgeçmeyerek oralarda kabul edilen, oralarda zikredilen mezhep imamları ve ulema fukaha tarafından altı çizile çizile belirtilen fetvaya, görüşe sahip çıkacak, İslam'a göre olan budur diyecek, kamuoyu baskısı, infiali hiçe sayacak, İster beğenin beyler, ister beğenmeyin, İslam'a göresi bu diyecek. Ya da arkadaşlar, İslam'a göre buysa, yani küçük kız çocuklarıyla evlenmek İslam'a göre yasaksa, o zaman bizim İslam'a göre dediğimiz şey de Buhari'nin, mezhep imamlarının söylediklerinin artık bugün bir anlamı kalmamıştır. İslam'a göre dediğimiz şey kamu vicdanını, insan vicdanını yaralamayan şeydir deyip o kitaplarla, o mezheplerle, o fetvalarla hesaplaşacaktır. Dürüst olmanın, ilkeli olmanın icabı budur. Bundan başka söyleyeceğim bir şey de yoktur. Hoşça kalın efendim.